Şimdi yeni Ultiverse'te yeni bir hesap oluşturalım. Yeni Ultiverse diyelim. Buraya ilk başta Discord token login yazacağız. Aramaya. Buna tıklayacağız. Böyle bir simgesi var. Bunu ekleyeceğiz Chrome'a. Bunu buradan işaretleyelim. Daha sonra Twitter'a girip Twitter token login yazacağız.
Sen bırak. Garaj geliyor diyeceğim.
Aynı şekilde bunu da ekleyeceğiz. Sonra buradan Ultiverse yazacağız. Ultiverse'e girdik. Ultiplot'a tıklayacağız. Ultiplot'a giriş yapacağız. Connect Wallet diyeceğiz. Buna tıklayacağız. Al diyeceğiz. Chrome ekle diyeceğiz. Bunu da ekleyeceğiz. Toplam üç adet eklentimiz oluyor. Evet. Yeni cüzdan oluştur. Kabul ediyorum. Şifrenizi yazın. Buradan yeni, yeni cüzdan oluştur diyeceğiz.
Devam.
İsterseniz koru da diyebilirsiniz. Daha sonra diyeceğim ben.
Konuşmuyor.
Onları alabilirsiniz. Cüzdan kurtarma kodlarınızı. Bu işlemi yaptıktan sonra bu sayfaya geldik.
Sende sıfır. Otele misin?
Daha sonra buradan sayfayı yenileyelim. Connect Wallet. Buraya girip sonraki bağla diyeceğiz. Daha sonra buraya para atacağız. Para yükleyeceğiz. Şu adresinize. Şu adresinize para yükleyeceksiniz. Şu an Ethereum ağındasınız. Şu an değil. Ee, username oluşturun kendinize. Random isim oluşturun. Bu ekran gelecek. Bu ekranı random seçeneklerle seçin. Şimdi biraz daha
Varus kesemiyor mu?
bir süre geçsin. Şimdi buradan şöyle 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 tıklayarak hızlı hızlı tamamlıyoruz. Confirm diyoruz. Onayla diyoruz. Şimdi bu on ağı değiştir dedikten sonra şu aşamada biz buraya O P B N B adından para atacağız. Onun için şu account'ta adresimizi kopyalayacağız. Ana hesabımıza geleceğiz.
Buraya sıfır nokta sıfır sıfır beş sıfır beş sıfır nokta otuz U S D diye bir rakam ekleyeceğiz. Çok cüzi bir ufak bir rakam. Evet, para geldi. Onayla diyoruz. Onaylandı. Gönderme de nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Şuraya tıklıyoruz. Hesabımızdan gönder diyoruz. Buradaki hesap adımızı bakın şu, şunu kopyalıyoruz. Daha sonra buraya geliyoruz. Gönder diyoruz. Yapıştırıyoruz. Buraya sıfır nokta sıfır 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 beş dört tane sıfır yani. Sonraki diyoruz. Onayla deyince gönderir. Bu kadar. Gönderme işlemi de bu şekilde. Şimdi next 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 buraya geldik. Burada mis, misyona tıklıyoruz ilk başta. Follow Twitter diyeceğiz. Connect diyeceğiz. Bu ekrana geldik. Sonra
Adam dümdüz kesti ya da.
Twitter'da verdiğim kendi Discord tokeninizi veya aldığınız Discord tokenlerinizi veya Twitter hesabınızı giriyorsunuz. Şu aşamaya da şunu nasıl giriyorsunuz onu da göstereyim. Bakın şöyle hesaplar var.
Taba bassana.
Hesaplarda son tarih kısmının sol tarafında iki nokta var. İki noktanın burasına bir kere tıklayın. Şu şuraya geldi bakın şu. Bunu kopyalayıp buraya yapıştırdığınız zaman hesaba giriş yapar. Mesela bir alttaki şeye tıklayalım. Bunu yapıştıralım. Bakın. Farklı hesaba giriş yapacak çıktığımız zaman bunda. Çıkalım. Tekrar giriş yapalım. Olmaz çünkü çerezi temizlememiz lazım. Bir kez giriş yaptıktan sonra tabi her seferinde yeni oluşturuyoruz. Ben bunu göstermek için yapıyorum şimdi. Şimdi burada çerezler yazacağız buraya.
Ben de tek atarım.
Site ayarları, çerez.
Nice.
Aynen şurada. Şurada Twitter'ı silelim.
Şey, kes. Tamam.
Yenileyelim ve buraya yapıştıralım.
Oy. Oy. Adam üç tane sıçra atıyor. Sikim böyle çarı.
Bakalım yanlış mı oldu?
Adam üç tane sıçra atıyor ya.
Bu hatalı. Diğer koda gelelim.
Yani zıplaya zıplaya oynadım.
Şu an giriş yaptım. Şimdi
Opsiyonel.
Ultiverse yazalım.
Ben Zoe'de en güzel şeyi görmüştüm ya. Şey, Sana atmıştım ya Yunus fight'ını. O bayağı iyi bir fight.
Burada misyona tıkladık. Connect dedik. Bu şekilde onaylıyoruz. Follow diyoruz. Otomatik follow takip ediyor. Bitti. Tekrar buraya geldik. Verify dedik. Claim dedik. Puanı topladık burada. elli sol geldi. Bunu verify dedik. Tabi bu explore yaptıktan sonra, şimdi değil. Onu da göstereyim explore'u.
Adam kahin man.
Buraya geldik. Bunu explore dedik. Gönderdik. Bu ücretli, şu ücretsiz her zaman. Bunu onayla diyeceğiz.
Oğlum bir tık görünmezliği çok fazla o şakanın ya.
Biraz bekletiyor bu. Onaylandı. O ikinci görevi yapmak için buradan explore yapmanız lazım. Misyona geldik. Verify dedik. Bakalım. Bunu da aldık. elli puan da aldık. yüz sol aldık pardon.
Bu arada zero damage yedi. No joke.
Ondan sonra follow diyoruz. Bunu da takip ediyoruz. Verify diyeceğiz. Claim. Bu görevi de yaptık. otuz saniye bekleyeceğiz. Hata verdi. Bakın buradaki görevleri follow, follow, follow. Bunları bu şekilde yapacağız. Bu görevleri yapalım.
Adam hem takıma faydası var aslında güzel yani komp pick olarak çok güzel şey.
Şu Discord olayı bitti. iki bin yirmi dört sıfır üç yirmi beş yani dün bitti. Ultiverse Discord'a katılmak için. Discord'a gerek yok. Sadece Twitter'la olabiliyor. Bu şu beş Explorer, bu daha sonraki görev, şimdi değil. Bunu follow diyeceğiz. Bunu da takip ettik. Verify dedik.
Last doksan dokuz yedi.
Bunu da follow diyeceğiz. Aynı şekilde bunları da takip edeceğiz. Buralardan puan geliyor bizlere. Bunlar bitti maalesef.
Oğlum orada dönüp
Şimdi buradan doğrulama yapıyoruz.
tamam adamın ya elli
Beklememiz lazım. Sürekli yap, bunu yapmayacağız zaten. Bunu sonra göstereceğim. Biraz bekleyelim. otuz saniye sonra arda arda yapınca hata veriyor. Bir otuz saniye beklememiz lazım. Buradan şu ikisini de claim yaptıktan sonra on saniye bekleyelim. Sonra bunu yapacağız. Şunlar bitti. Bunları şunu Discord'la yapıyorduk.
Al işte.
Hmm. bir, iki, üç, dört, beş aynı. Şunu da aldıktan sonra sonra bunu alabiliyoruz.
Beyler, bunu yapmak zorundayım artık.
Şimdi bir on saniye daha bekleyelim. Bunu alabileceğiz.
Oyundan çıkamıyorum.
Niye alamadık? He, pardon, explore diyeceğiz. Onu almamız için buradan bir tanesini seçin. All deyin. altı tanesi toplamda e, üç yüz puan ediyor. Bu ücretsiz. Her gün gelip bunu alabilirsiniz. Buradaki bazen puan bitebiliyor Soul. Ama her gün gelip Soul'u bunu alabiliyorsunuz. Tıklayıp explore diyeceksiniz her gün. Saat gece üçten gece üçe sıfırlanıyor bu. Ondan sonra buradan onayla diyeceğiz.
Hocam bence buraya var ya.
Ondan sonra misyona gelip
Kha'Zix'tir, Rengar'dır.
Buna verify diyeceğiz.
Sonra senin animasyonlar kapalı mı?
Tabi bu Explorer bittikten sonra büyük bir ihtimal bunu alabileceğiz.
Ha yok, tamam okey. Tek atar bile kanka, bunlar çok zayıf.
Yani bunlar yarın gece üçte bitecek.
Rengar, Kayn, gölge.
Bittikten sonra ertesi gün e, o görevi de alabileceğiz. İşlem bu kadar. Başka yapmanız gereken bir şey yok burada.